Deprem bölgesinde enkazdan çıkarılan hayvanlar İstanbul'da gönüllü veteriner hekimler tarafından tedavi altına alındı. Büyük bir özveriyle çalışan veterinerler tedavisini tamamladıkları kedi ve köpekleri aileleriyle buluşturuyor.
Felaketin içinden uzanan patileri onları hayata bağladı. Hepsi bir bir kurtarıldı. Onlarca kedi ve köpek şimdi gönüllü veterinerlerin kanatları altında. Depremden bir ay sonra bile devam etti onlar için mücadele. Kedisine kavuşanlar, kurtarılan köpekler ve kuşuna sarılarak hayat bulan çocuklar vardı.
Kuşuyla birlikte enkazda saatlerce kalan küçük bir çocuk olmuştu. Kuş mu çocuğa, çocuk mu kuşa bağlı saatler geçirdi enkazda. İşte bu hepimizin çocuklarımıza bırakması gereken en büyük sevgi.
Kurtarılan hayvanlar sahipsiz kalmadı. Rüya Deniz ve beraberindeki 50 gönüllü veteriner İstanbul'da deprem bölgesinden gelen yaralı hayvanları karşıladı.
İstanbul'da klinisyenlik yapan arkadaşlarım kendi özel araçları ve izinleriyle birlikte Antakya'ya doğru yola çıktılar. Önce onlara taşıma çantaları gönderdik ve bu taşıma çantaları ve minibüslerle birlikte kliniğimize yüzlerce hayvan geldi. Bizim kliniğin önünde yaklaşık 100 tane araba vardı ve gelen her köpeğe bakacak 2 tane veteriner hekim arkadaşım, onlarca teknisyen arkadaşım klinikteydi.
Kahramanmaraş merkezli depremde yüzlerce bina yerle bir oldu. Yıkım sırasında büyük bir mücadeleyle canlarını kurtaranların aklı enkaza dönen evlerinde kaldı. Çünkü can yoldaşları, minik patili dostları enkaz altında kalmıştı.
Köfte ismini biz koyduk. Aslında hep sahipli hayvanlardan bahsediyoruz ama maalesef o bölgede yaşayan yüzlerce sokak hayvanı da bir anda kimsesiz kaldı. Köfteden sanırım biz ayrılamayacağız. O yüzden köfte de bize hem acı hem tatlı bir hatıra kalacak.
Antakya'dan getirilen 100'ün üzerinde köpek ve 32 kedi farklı kliniklerde tedavi altına alındı. Her birinin bambaşka hikayeleri var.
Pamuk da enkaz altında kalan hayvanlardan bir tanesiydi. Malatya'da 10 saatlik bir mücadelenin sonunda kurtarıldı. Bacağı kırılan o minik dostumuz işte bu kliniğe getirildi.
Orada ilk müdahalesi Sahra Hastanesi'ndeki meslektaşlarımız tarafından yapılmış. Artık kedi basışını ufak da olsa yapabiliyor, bebek adımlar atabiliyor.
İşte o enkazlardan kurtarılan hayvanlar gönüllü veterinerler tarafından tedavi altına alındı. Tedavisi biten minik dostlarımız ya ailelerine teslim edildi, aileleri olmayanlar ise güvenilir vatandaşlara sahiplendirildi.
Hayvanlara yaşadığı kötü tecrübeleri unutturmak için var olacağız.